Yalova'da koronavirüs tedbirleri arttırıldı.
Bu gece itibariyle ülkemizin otuz büyük şehri ile akciğer rahatsızlıklarının sık görüldüğü Zonguldak ilimizi belirli istisnalar haricinde araç giriş çıkışına kapatıyoruz.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan otuz büyükşehire giriş çıkışın yasaklandığını açıklamıştı. Karardan Bursa, Kocaeli ve İstanbul'a bağlantısı olan Yalova'da etkilendi.
Komşularımızın tamamı büyükşehir. Yani fiilen e, aslında alınan bu kararla Yalova otuz büyükşehir, Zonguldak artı işte Yalova'da bu e, büyükşehirler için e, uygulanmak durumunda olan e, kurallar e, kapsamına dahil edilmiş oldu. Çünkü Yalova'dan e, herhangi bir şekliyle il dışına çıkmak isteyenler büyük şehirlerle ilgili alınan giriş çıkış yasakları e, kapsamında uygulanacak tedbirlerle karşı karşıya kalacaklar.
Yalova büyükşehirlere giriş ve çıkışların yasaklanmasıyla karara dahil edildi. Alınan karar sonrası Yalova'dan Kocaeli ve Bursa'ya ulaşımın sağlandığı karayollarında yoğunluk azaldı. Yalova Valisi Muammer Erol kentte alınan güvenlik tedbirlerini anlattı.
Ama vatandaşlarımızın da her birinin işte e, kendi o halini ilan ederek alınan e, sıfır temas ve maksimum hijyen maksatlı tedbirlere azami uyma gayreti, çabası göstermeleri bütün bizim sağlamaya çalıştığımız. O noktada da e, Yalova için şunu söyleyebiliriz. Yalova'da hakikaten insanlarımız e, hem e, basın yoluyla, e, görsel medya yoluyla e, duydukları, işittikleri tedbirlere hem de valiliğimizce alınan ve mahallinde e, uyguladığımız, ilan ettiğimiz kurallara uyma noktasında ciddi bir özen ve gayret içerisindeler.